Merhaba arkadaşlar. Ee, Pazartesi günü kesinlikle almamız gereken e, e, bir tanesi uzun vade, bir tanesi kısa vade olabilir. E, iki tane hisseden bahsedeceğim. Birisi Aksa, e, diğeri Şişecam arkadaşlar. Aksa'yı uzun vade e, yıllar boyu <clears throat> dolar bazlı getiriler kazandığımız bir hisse. E, bakın arkadaşlar, tam böyle diplere geldi bu. E, üç dört defa aynı yere geldikten sonra e, sert hareketler yaptı Aksa. Pazartesi günü şu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. dokuz kırklardan, dokuz buçuklardan Aksa'yı e, uzun vade olarak e, portföyümüze ekleyebiliriz. Yani yapay zekanın zaten e, BIST yüz içerisinde en fazla tavsiye ettiği şirketlerden birisi Aksa arkadaşlar. Aksa'da şu an e, dolar bazlı olarak da olsun e, her türlü e, fırsat bölgesindeyiz diyebilirim yani. Onun haricinde Şişecam'da e, bir bilanço geldi arkadaşlar. Herkes zarar bekliyordu. E, Şişecam'da bir, bir, bir milyar iki yüz elli milyon lira bir kar geldi. E, borç biraz artmış, artmış gözüküyor. Bu kur farkından dolayı arkadaşlar. Bir de yatırımlarından dolayı böyle bu. Bütün şirketlerde aşağı yukarı bu bilançolarda böyle gözüküyor. Enflasyon muhasebesiyle de alakası var bunun. Çeyreklik kar bakın arkadaşlar, zarardan normalde kara geçti. Hani bu hisseyi uçuracak bir kar değil. Yani hissenin öz sermayesi iki yüz milyar lira, kazandığı para bir milyar lira. Çok az. Öz sermaye karlılığı şu an çok düşük. Ee, bunu kabul ediyoruz ama arkadaşlar e, pek P D D D oranı sıfır nokta elli bir, defter değerinin yarısında yani. P E G oranı sıfır nokta altmış beş. Yani bu şirketi atıyorum iki bin yirmi beşin sonunda veya iki bin yirmi altının başlarında en az yüzde yüz potansiyelle almış olacağız. Arkadaşlar dolar bazlı bakacak olursak e, nereden baksanız iki bin yılından beri e, devam eden bir kanalın en dibinde yani şu an. Şişecam buralardan alıp kısa vade bile e, bir buçuk iki kat potansiyel yaptıktan sonra gene satabilirsiniz yani. Defter değerine geldikten sonra satabilirsiniz. En az şuralara falan geldiğini düşünürsek yüzde yüz, yüzde yüz elli bir potansiyel var Şişecam'la ilgili. Tera yatırımda çok dehşet bir kar geldi arkadaşlar. Tera yatırımda e, sekiz milyar liraya kadar çıktı karı, net karda. sekiz milyar lira falan bir kar var. E, nakitlerde on yedi milyar dokuz yüz milyon bir artış var arkadaşlar. Öz kaynaklarda bir milyardan on milyara, net karda sekiz milyar kar. Yani şirket e, on kat değer kazanmış. Yani bir bilançoda sadece ona katlamış şirket kendini. E, bunun bilanço detaylarına baktığın zaman yatırım faaliyetlerinden deniyor. E, defter değeri on dörtten bir nokta dokuza düşmüş. Yani on dört katı pahalı olan bir hisse e, ortalamalarına gelmiş. FAVÖK ortalamasına gelmiş. F K ortalamasına gelmiş. Ama şu soruyu sormak lazım. Bu şirketi on liralardan e, buraya götürünce bilançodan önce bunu kimin haberi vardı? Kimler bu şirketi e, bilanço gelmeden önce bu seviyelere çıkardı? Onu bir e, S P K'nın incelemesi gerekiyor bence. Avrupa gayrimenkulde de gene diplerdeyiz arkadaşlar. Enerjisa'da da aynı şekilde. E, diplerin bölgesindeyiz. Aras Enerji'de iki milyar dört yüz milyon lira borçtan bir milyar dokuz yüz milyon liraya düşmüş. yüz elli altı milyon lira kar var. E, zarar eden şirketlere göre bir tık daha iyi diyebiliriz. Pazartesi günü belki tepki verebilir. Başka söyleyeceğim yok arkadaşlar. Bugünlük e, kısa tuttum. Aksa ve Şişecam'ı e, pazartesi günü portföyümüze ekleyebiliriz. Tam alım yerlerinde. Herkese iyi günler, iyi kazançlar.